Hamza benim bir planım var. Önce ben içeri mülteci gibi bir gireyim. Kaç kişiler, silahları var mı? Ortada bir kolaçan edeyim. Böyle bodosuma dalmayalım. Sonra duruma göre bir plan yaparız. Anlaştık? İnşallah. Necmi Minak Saray Hünak. Afiş kıllas. Ben biliyorum. Necmi hani be. Necmi ne şu? Yalla. Barra. Seyfi, B planı. Ne planı derken Hamza? Oldum olası plan yapmayı sevmem. O dost alacağım Seyfi. Bırak o silahı! Bırak! Bırak! Kimsiniz lan? Ne istiyorsunuz? Nerede lan ev? Ne evi lan? Neden bahsediyorsunuz Oğlum, İskender'le çocuğu tuttuğunuz ev lan. Yanlış adama geldi galiba. Ben İskender'i falan tanımam. Kardeş, sen bana güzel güzel anlat. Bak bu Hamza'nın muhabbeti sana sert gelir ha. Bakalım hatırlayacağım mı? Deterjan sever misin lan? Ha? Oğlum çok pis. Biraz temizleyelim seni. Başlanalım. Aç lan Özgür'ü! Aç! Tamam! Aç şu banyo! Allah aşkına! Aç şu banyo başımdan! Hamza kardeş... ...biraz duralım. Aç lan! Lan konuşacağım! Aç şu Ben sana Özgür'ü kardeş... ...değil mi? Anlat dedim güzel güzel. ...vasanıyla dayak yiyeceğim dedim. Dök lan zehrini. Döksene lan!